Bilmiyorum ki.
Olay taksiyen çok da hızlı bir şekilde değil. Normal orada kayarak geldi. Durakta iki tane vatandaş herhalde ağır yaralandı. Bacakları kırıldı mı ne oldu bilmiyorum. Yani çok hızlı değildi ama kayarak geldi araç. Yolda araç kayarak geldi. Ben ayıktım tabi buraya doğru geliyor diye. Kaçmaya çalıştım ama durakta vatandaş beklerken iki kişiyle beraber durakta bilet gişesine duvarına yapıştırdı yani adamları.